Hepinize selam ponçiklerim, bomba gibi bir videoyla karşınızdayım yine. Ee, bildiğiniz gibi önceki kamp videomda şöyle tatlış bir e, kuş e, evlat ne alam evlat edindik diyorum, tövbe tövbe estağfurullah. Ee, böyle bir kuş sahiplendik ve kuşun adı da Cik Cik, bildiğiniz kadarıyla koyduk yani. Şimdi bunu tatlı bu tatlı kuşu veterine götüreceğiz, aşılarını falan yaptıracağız. Yani aşı falan dediğim böyle böyle genel şeyler, merak etmeyin. Böyle yemek falan alacağız. Bir tane kafes ya da ona benzeyen bir şeyler alacağız. Yani öyle değişik değişik şeyler yapacağız. Öyle. Bu yüzden kuşu hemen kafamıza koyalım. Şöyle buraya geldik. Neden? Çünkü çanta hazırlayacağız. Hemen başlayalım. Böyle hiç kullanmadığımız e, takımım sarı olsun istiyorum. Bu yüzden e, yeşil sarılar karıştı. Böyle bir çanta seçtim. Hiç makyaj yapmayacağım ama küçük bir allık sürebilirim yani. Hemen kamerayı sabitleyelim. Şöyle çok gelmesin kuşa. Hatta bu bile yeter de. Neyse. Bu birleşmiş. Hı, bu iyi. Tamamdır. Bu kadar yeter de artar diye düşünüyorum. Kameramı alıyorum, çantamı alıyorum ve çıkıyorum artık. Daha doğrusu içi bomboş. Nasıl çıkacağım? Tam o zaman hemen yukarı gidip alacaklarımı alayım ve aşağı inelim sonra tekrardan. Evet, geldik. Hemencik odaya geçelim. Ve odaya da geldik. Şimdi aklıma ne gelmiştir? Kamp videosunda ben eşya meşya çıkarmadım çantamda ve kamp çantamda aşağıda. Bu bana yapılan bir eziyet mi? Neyse, kredi kartını alalım. Başka ne alabiliriz? Bir düşünüyorum, yok. Üstüm zaten bu şekilde. Ben böyle gitmeyi düşünüyorum. Ve evet, başka alacak bir şey yok. Hemen iki dakika atıştırsam mı diyorum. Ha, su alayım, su. Bunu almayacağım bu sefer. Böyle bir su aldım. Şöyle. Tamamdır.
Şöyle küçük bir atıştırabilirim. Biraz karnım aç çünkü böyle konservelerden. Tamam, şöyle hemen ayakta falan ayaküstü yedik işte bir şekilde. Hatta noodle da yiyeyim. Aa, kayboldu. Şansımız da yokmuş noodle yemek diyoruz yani. Çok boş gevezelik yaptık. Artık gitmek istiyorum yani. Geldik. Hemencik. Şuradan kamp çantamı alalım. Evet, kamp çantam burada. Param da varmış burada zaten. Şöyle. Başka da bir şey koymuyorum. Kamp çantamı sonra çıkartırım artık. Gitmek istiyorum artık, evden çıkmak istiyorum. Ee, ponçiklerim kusura bakmayın. Az bir süreliğine de olsa benim maske takmam lazım. Beni birazcık böyle göreceksiniz. Şimdi ponçiklerim, bu anahtarlık böyle mi yoksa bu açılıp bir anahtara takılabiliyor mu? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani sadece anahtarlık mı? Bunu da söylerseniz çok sevinirim yani. Ee, ama bunu ve bunu koyuyorum. Öyle diyeyim sizlere. Artık çıkıyorum. Kaç gündür açamadım şu posta, gelen postaları da ya. Neyse, artık sonra açarız. O zaman orada görüşürüz ponçiklerim. Bu arada kafes yok. Ee, nasıl da şey kafandan ayrılmıyor diyeceksiniz kuş. Yani cikcik bana alıştı, hiç kafamdan ayrılmıyor. O derece alıştı bana. Şimdiden o yüzden ayrılmıyor. Yani bunun da cevabını almış oldunuz. Hadi çıkalım o zaman. Evet. Evet ponçiklerim, şu anda veteriner gibi bir yere geldik. Evet, veterinere geldik. Bir kuşun böyle bir aşısı falan olmaz gerçi ama olursa diye geldik işte. Öyle diyeyim sizlere. Olursa belki diye geldik. Yani inşallah yoktur böyle. Ya temizlik falan için olacak. Öyle bir baktıralım, böyle bir hastalığı varsa falan filan gibi şeyler. İğne falan vurulsun. Ne bileyim bir şeyler yaptırsınlar diye veterinere geldik. Çok boş yaptık şu an, neyse. Ee, şu an içi böyle ilk defa geliyorum buraya. Çünkü daha önce hiçbir şekilde kuş sahiplenmedim. Öyle.
Tık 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 tık. Giriniz. Ee, merhabalar. Merhabalar. Hangi hayvandı acaba? Ee, kafamdaki hayvan, yani kuş için gelmiştim. Tabii ki de e, şöyle koyabilirsiniz. Kuş sanırsam biraz kirli. Evet, e, ben dışarıdan sahiplendim de o yüzden. Hmm, anladım. Tamamdır. Şuraya koyabilirsiniz. Hatta bana verin direkt. Çok tatlı bir kuşmuş. Evet, gayet iyi bir durumda gibi gözüküyor ama yine biz e, önlemlerimizi alalım. Ama ondan önce bir şu kuşu yıkasak iyi olacak. Tamamdır. Ay. Siz şöyle geçebilirsiniz. Tamamdır. Şöyle göz damlalarından. Burada sıkıntı yok. Evet, şöyle küçükten bir yıkayalım. O dezenfektan mı? Yok, dezenfektan değil ama e, zararsız olan bir şey. Tamamıyla iyi kullanım amaçlı. Hemen şunu şuraya koyalım. Evet. Şöyle fazla açmadan. Tamamdır. Bitti. Şimdi de şöyle birkaç iğne yaptık mı biter. Ay canı acıdı ya. E olacak o kadar. Bitti. <laughs> Ya canım benim. Evet bitti evet ama şuraya da bir bakalım. Heh, şu iğneyi de yapsak iyi olur. Siz tutun oradan. Tamamdır. Canım tamam artık. Bekle biraz. Bitti mi? Bu sefer bitti evet. Ee, dediğim gibi bu kadar fazla bir şey yok. Tamamdır, teşekkür ederiz. Böyle başka içirebileceğiniz bir şey yok. Siz böyle yeni sahiplendiyseniz aldınız mı yani pet shop'tan bir şeyler? Yok, almaya gideceğiz şimdi. Evet ama şimdi biraz e, korkmuş olabilir. Bu yüzden bence onu elinizde taşısanız daha iyi olur. Yani uçabilir, kaçabilir o anlamda diyorum. Hmm, tamam o zaman kamerayı mecburi buraya koyuyoruz ve tutuyoruz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz diyeceğim. Para ödenecekti, doğru. Ay çok pardon, ben de unutuyordum az daha. Bir dakika. Buyurun. Hadi gidelim tatlım.
Başka bir şey unutmadık değil mi? Tamam, unutmamışız. <laughs> Hadi o zaman e, Pet Shop'ta görüşürüz. Görüşürüz ponçiklerim ve buradaki kediler, yılan bile var yani. Kuşlar falan, bunlar da çok tatlı. Hele hele şu çok tatlı ya. Bayıldım yani ona. Hele şu en üstte duran köpek çok tatlı. Ben en çok da buna bayıldım sanırsam. Bayağı tatlı yani. Burası da bayağı güzel. Yani bir köpek falan alırsam güzel bir seçim olur bence benim için. Öyle diyeyim sizlere. O zaman Pet Shop'ta görüşürüz ponçiklerim. Evet ponçiklerim, şu anda geldik Pet Shop'a ve gayet güzel şeyler var. Bayağı bir alışveriş yapacağız sanırsam. Yani öyle gözüküyor. Bakacağız ve göreceğiz ne kadar çok alışveriş yapacağımızı. Hemen başlamak istiyorum. İlk başta bir poşet almakla başlayalım bence. Ee, bir tane poşet alabilir miyim? Tabii ki de buyurun. Teşekkür ederiz. Yani ederim ama neyse. Bu poşeti de koyalım şimdilik. Şöyle. Evet, Pet Shop şeyimiz bu. Şimdi ilk başta bir kafes almak istiyorum ve kafes olarak da bunu alacağım sanırsam. Evet, bakalım hemen. Evet, gayet de güzel sığıyor. İlk başta bu kafesi aldık. Ee, sonracıma şu dalı alacağım. Şu dal üzerine konar, kendini gerçek ortamdaymış gibi hisseder. Kesinlikle alacağım bu dalı da. Bunlar büyük olduğu için buraya koyuyorum. Sonra yemek olarak da bunları alacağım. Hatta iki paket mi alsam? İki paket aldım. Sonra lahana e, ara sıra yemesi açısından güzel olur. Çok yemesin ama. Sonra bir de bunu alalım. Yem olarak da. Evet, yemek olarak bayağı çeşit aldık. Farklı farklı yer. Sonracıma kuşu da e, pis kalmaması için e, ban yaptıracağım. Bu yüzden de şöyle bir havuz almayı düşünüyorum. İçinde de zaten bir oyuncak var. Ama oyuncağı seveceğini düşünmüyorum. Korkar diye düşünüyorum, tam tersine. Yani benim düşüncem bu. Burada da yani çok tatlı hayvanlar var. Yani öyle diyeyim sizlere. Ona oyuncak olarak da şunu alabilirim. Evet, bu güzel oyuncak. Sonra başka ne alabiliriz? Şöyle şunlar çekilirse. Yok, bu olmaz bir kuş için yani. Şimdi düşünüyorum başka alacak bir şey var mı? Şimdi şunu da alabiliriz de çok yer kaplar. Zaten var kafesi, yeter bence.
Evet, bitti sanırsam. Burası şey zaten kafeterya gibi bir yer, kafe yani. Tamam, bunları aldık o zaman. Ee, biz bunları aldık. Yemeklerini de koyabilmemiz için bir şey lazımdı. Kap. Yani bunları küçük olarak farz edin. Çünkü bayağı küçükler yani. Şu kedi çok tatlıymış ya. Bayağı tatlı yani. <laughs> Hemen kondu içerisine. Biz bunları almıştık. Ee, acaba. Tamamdır. Ee, bir hesaplayayım. Şu, şu kadar yirmi beş otuz yirmi. Tamam. Hesapladım. Kaç paraydı acaba? yüz elli lira. Tamam, bir dakika. Kafes de var bu arada. Evet, onu da hesapladım. Yo, onu hesaplamamışım, pardon. beş yüz lira. Hmm. Çok pahalı gerçekten, öyle diyorum. Kafes pahalıya patladı bizim için ama yapacak bir şey yok. Şöyle hemen tamamdır. Bunları aldık biz o zaman. Kafesin içine de kuşu koyalım, kaçmasın. Yani neler olacak bakalım diyorum. Evet, bu şekildeydi ponçiklerim. Artık eve gitme vaktinin geldiğini düşünüyorum. O zaman evde son bir kez daha bakalım aldıklarımıza. Eksik varsa ben zaten gelir tamamlarım. Ee, o zaman evde görüşürüz ponçiklerim. Ponçiklerim, sonunda dileğim gerçek oluyor. Maske kuralları yakında kalkıyor sanırsam. Ya da çoğu yerde kalkmış diye biliyorum. Bu yüzden de çok mutluyum yani. Ee, ama ben yine taktım tedbir olsun diye ama çıkartırım sonraki zamanlarda. Hemen aldıklarımıza geçmek istiyorum. Şöyle bir dal aldım. Kendini e, ortamında hissetsin diye, gerçek ortamda. Dal gayet de güzel yani. Ee, böyle gerçek doğal ortamda hissetsin diye aldım onu. Şimdi kafes lazımdı. Kafes aldık. Ee, bunları nereye kuracaksın dersen aklımda birkaç yer var. Büyük ihtimalle ikinci kata kur- kuracağım diye düşünüyorum. Ama bakacağız nereye kuracağım hakkında. Şöyle kaplar aldım. Buraya koyacağız kap, e, yemlerini koyacağız. Hemen şu şekilde olacak görüntü zaten. Sonracığıma banyo yapması açısından da iyi olacak bir şey bu. Böyle bir şey.
Bunu da koyalım böyle. Bu oyuncağı ben büyük ihtimalle birisine vereceğim ya da atacağım ponçiklerim. Çünkü yani o oyuncaktan korkar tam tersine diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum. Sonra şuraya gelirsek şöyle bir tane oyuncak alabildim. Çünkü ona göre çok bir şey yoktu. Kuşlarla ilgili çok bir şey koymamışlar. Bu oyuncağı da buraya. Neyse bunu da buraya koyalım artık. Şöyle yem aldım. Hemen yemini koyalım kafesin içine. Diğerine de su doldurup geliyorum ponçiklerim de. Alt katta lütfen su olsun. Ee, neyse üst kata çıkacağız artık. Su doldurup geliyorum. Evet ponçiklerim, su doldurdum geldim. İçinde su var çok gözükmese de. Bu şekilde o da şöyle çok nadiren yiyeceği bir tane lahana ya da marul. Ve bunu da zaten sık sık yiyeceği bir şey diye düşünerekten aldım. Bu kadar yani yemek de aldık bayağı bir çeşit çeşit. Bu şekilde kuşumu buraya koyabilirim bence ama yani ben kafese hapsetmeyeceğim. Kuşumu kapağı hep açık olacak yani öyle diyeyim sizlere. Şimdi bunu biz nereye koyabiliriz onu düşünüyorum. Zaten bu banyoya gidecek büyük ihtimalle. Diğerlerini nereye koysam diye düşünüyorum. Nereye koyabilirim? Nereye? Şimdi ben buraya koymayı düşünmüyorum ponçiklerim. Bu yüzden üst kata çıkmak istiyorum. Şöyle bir bakayım. Kamerayı da alalım. O zaman üst katta koyacak bir yer arayalım. Küçük bulamazsam artık videoyu bitireyim, ne diyeyim. Evet ponçiklerim, geldim ve çok dolu ellerim gördüğünüz gibi. Şimdi dedim belki buraya koyarım dedim. De burada da yer yok yani. Ve bu yüzden de tek çare kalıyor. Burayı açıyoruz. Ya da terasa bakalım boş yer var mı? Teras da üşür. Zaten terasa gidemez ki. Kaçmıyor gerçi. Burası e, görünmez bir camla kaplı. Öyle diyeyim sizlere. Mecburi burayı açacağız. Burayı açıp geliyorum hemen. Gerçi ponçiklerim düşündüm de açmaya falan gerek yok. Bu kafesi direkt e, şu çiçekleri çekersek buraya koyabiliriz zaten. Masanın üstünde durması daha iyi olur. Şimdilik ben bunları koyuyorum. Başka bir yer bulurum illaki koyacak. Öyle diyeyim sizlere. Şöyle bunu buraya koyuyorum. Bir de şunu da çekiyorum. Yani inşallah olur.
Ya şu çiçekler, çiçekler, çiçekler. Ama çok seviyorum çiçeklerimi. Yani çok güzel oluyorlar. Bayılıyorum. Tamamdır. Kafes burada. Cik cik şimdilik bir kafesine girsen. Oyuncağın da burada. Tamam, senin kafesin böyle oyun şey. Bunu da buraya koyalım şimdilik. Belki benim yeğenlerim oynar. Atmayayım şimdi. Bunu da alta koyayım. İstediği zaman konsun işte. Bunu da banyoya götürelim diye düşünüyorum. Şöyle küçük bir alan oluşturduk ona da. Bunu da buraya koyalım. Hatta bunu sadece işe yarayacağı zaman kullanabiliriz. Şu en üst rafa koydum. Yani orada bir raf var. Siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle. O şekilde koydum. Bu şekilde oldu. İnşallah beğenmişsinizdir ponçiklerim. Yani bence güzel oldu. Burada kafesinden ister çıkar ister şey yapar. Burada karnı aç galiba bunun. Yiyor baksanıza. Hiç acımadan yeme, yedi bu arada. Suyunu da içti. O zaman ne yapıyoruz? Ben değiştirmeye kaçıyorum ve videoyu bitiriyorum. O zaman videomu beğendiyseniz e, like atmayı, e, eğer bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız da abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ponçiklerim. Görüşürüz ponçiklerim.